sekiz bin sekiz yüz elli dokuz Reşit Ömer Kükner, hepinize saygılar sunuyorum. Çok iyi bir yönetimimiz var, çok iyi bir teknik heyetimiz var, çok iyi bir takımımız var. Galatasaray çok doğru yolda. Bunu sağlayanlara öncelikle teşekkür ediyorum. Burası Özhan Canaydın Salonu. Başkanımızın, saygıdeğer başkanımızın buraya çok büyük emeği var. Ve iki bin on ikide açılan bu stadyumun bulunduğu bölgenin adının Aslantepe olması bir ölçüde Özhan Bey'in bize vasiyetiydi. iki bin yedide burası Şişli'ye bağlıyken, Şişli Belediyesi'ne, Seyrantepe'nin adı belediye meclisinin aldığı kararla Aslantepe olarak değiştirilmişti. Yönetimimizden rica ediyorum, Sarıyer'e geçtikten sonra mı oldu bilmiyorum ama bu işin resmiyete kavuşmasını rica ediyorum. Çok büyük emekleri var Özhan Başkanımızın. Onun bu küçük dileğini yerine getirelim. Mümkünse buranın adının resmi olarak devlet kayıtlarında Aslantepe olmasını sağlayalım. Çünkü ben maçlara sürekli metro ile geliyorum. Seyrantepe durağı dendiği zaman keşke Aslantepe olsaydı, Özhan Bey'in istediği gibi diyorum. İkinci dileğim, ben çok kullanmıyorum ama Vadi İstanbul'la stadyumumuzun ulaşımı konusunda çok ciddi sorunlar var. Taraftarımız bundan çok mustarip. En son yapılan kapalı webinar toplantısında Erdem Bey'den rica etmiştim. O da çözüm bulunacak dedi. Burada bir teşekkür de GİSİAD Başkanı sevgili İbrahim Hatipoğlu'na, son maçta otobüsle ulaşım sağlamışlar ama bu geçici bir çözüm. Mümkünse belediye mi yapacak, büyükşehir mi, yoksa Sarıyer Belediyesi mi, yoksa kendi imkanlarımızla yapacağız. O yolun bir hal yola konması lazım. Özellikle kış aylarında çok büyük sorunlar yaşanıyor. Bu konuda bir küçük yaşadığım anekdotu anlatayım belediye ile ilişki açısından. İstanbul seçimleri tekrara, seçimlerin tekrarına karar verildiği zaman Ekrem İmamoğlu İstanbul'daki çeşitli stadyumlarda maçlara gitmek istiyordu. Galatasaray dışındaki bazı kulüplerin en yetkili ağızları kendisine telefon ederek şu dönemde bizim maçlarımıza gelmenizin sakıncası var, lütfen gelmeyin dediler. Mustafa Cengiz ise bizzat telefon etti. Ekrem Bey'i ilk maça çağırdı ve Ekrem Bey de çok büyük hüsnü kabul görmüştü. Buradaki Galatasaray'ın farkını vurgulamak istiyorum.
Birebir yaşadığım için bu güvenle söylüyorum. Ben ikinci kısmı birebir yaşadım. O zaman kulüpte görevliydim. Bir başka konu, Galatasaray'da çalışmış çok büyük futbol düşünürü Özkan Sümer'in bir sözü var. Fenerbahçe haksızlığı hak olarak gören bir kulüptür diyor. Yüzde yüz katılıyorum. Bizde de teknik direktörlük yapmıştı. Çok başarılı olmuştu, kupa kazanmıştı zannediyorum. Özkan Sümer, onu saygıyla anıyorum. sekiz Ocak ile on beş Ocak arasında futboldan söz ediyorum. En üst düzeydeki üç takım. A takımımız, U on dokuz takımımız ve kadın futbol takımımız üç sıfır, dört sıfır ve iki sıfır sonuçlarla ikisi içeride, birisi deplasmanda olmak üzere kazandı. Son dönemde yaşanan hezeyanın temeli Galatasaray'ın güzel gelişiminin dışında bu alınan üç sonuçtur. Burada Dursun Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Dün hak ettikleri cevabı verdi. Bence muhatap olmamak bundan sonra en doğrusudur. Çünkü biz sonuçta, sonuçların sahada alınacağına inanan bu kulübüz. Bu yolda yürüyoruz. Bizi saha dışına çekmeye çalışmalar kendi sorunlarını örtmeye, üstünü kapamaya çalışan insanlar. Lütfen bu çizgimizi sürdürelim. Dünkü açıklamanız için özel olarak teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.